Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, canım gönül dostlarım, arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve benim canım biricik YouTube ailem. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her birinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir inşallah. Evet canım gönül dostlarım. Bugün sizler için yine sizlere özel bir açılımla geldim. Muhteşem bir açılım. Özellikle e, bugün böyle bir iki danışanım e, bireysel danışmanlıkta böyle bir istekte bulundu bana. Ay, çok da hoşuma gitti. Güzel de bir e, şeydi. Hani ben böyle Theta Healing hissiklemeleri çalışarak giriyorum ya yayına. Ee, özel dedi bir e, bakım olsun, bize özel, yani YouTube aileme özel e, bir dilek tut gerçek olsun videosu çekiyorum şu an sizlere ve gerçekten çok özel bir çalışmayla geldim. E, muhteşem bir şey olacak eminim, e, buna çok inanıyorum. Hadi bakalım, siz de hazırsanız bir dilek tut gerçek olsun videosuna hazır mısınız? Şöyle bir gelin bakalım, yaklaşın. Bu video tam sizin için. Haydi bakalım, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönül dostlarıma, YouTube aileme, kanalımın abonelerine niyetime alıyorum ve en doğru ve en güzel cevapları almaya niyet alarak hemen kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Sizler de ben kartlarınızı seçerken odaklanın, rezone olun. Her zaman dediğim gibi önce can, sonra canan, önce kendinizi, sonra aklınızda, kalbinizde ya da niyetinizde birisi varsa onu düşünebilirsiniz. Ya da hiçbiri yoksa da o dileğinize ve niyetinize şöyle bir odaklanın, rezone olun, kartlarıma o enerjiyi bir verin bakalım. E tabii ki bu açılımlarım tabii ki kolektife, genel, bütüne hitap eden açılımlar bildiğiniz üzere. Ha ben daha bireysel, daha şahsıma ait, kendime ait bilgiler istiyorum diyorsanız videolarımın alt bandındaki açıklama kısmından WhatsApp iletişim hattımdan yazarak bilgi alabilir, benden randevu talebinde bulunabilirsiniz.
Ve canım gönül dostlarım, eğer ki ilk kez denk geldiyseniz bir tavsiye üzerine ya da tesadüfen geldiyseniz lütfen abone olarak bildirimleri açınız ki bu enerjilere dahil olasınız. Zira biliyorsunuz ki bizde beğeniler, like işaretine basarken ve hype puanlaması yaparken ne yapıyoruz? Theta Healing his yüklemesi yapmış olan Makbuş ablanız için diyorsunuz ki benim aklımda, kalbimde şu şu dileğim var, şu niyetim var. Ben de bu Theta Healing his yüklemesinden aldım, kabul ettim. Acaba bu dileğim gerçekleşirse bunun hissi ne olur diyerek sorularınızla beraber o kalbinizdeki dileğinizi, niyetinizi sesli olarak ya da kalbinizden geçirerek sorabilirsiniz, niyetinizi alabilirsiniz. Beğenilere basarken ve hype puanlaması yaparken bir daha diyorum, puanlamalar zaten kanalım ücretsiz. Hype puanlaması ücretli mi diye soranlar var. Böyle bir şey yok. Böyle bir saçmalık da yok. Arkadaşlar hype puanlaması ücretsiz, beğeni ücretsiz, kanalım ücretsiz. Bu yaptığım bakım size ücretsiz. Daha ne yapayım? Ama tabii ki bu kolektif. Bunu da bir kere daha hatırlatalım. Evet. Hadi bakalım, hazırsanız yaklaşın şöyle ekranın karşısına. Dilekler tutuldu, niyetler tutuldu, gerçek olsun diyorum. Ve hemen kartlarınızı seçmeye başlıyorum. Ay pardon, seçmeye diyorum. Açmaya ayol. Ay ben de bir heyecanlandım. Aman da aman. Aman da aman. Şimdi çok güzel ve özel mesajlar geldi canım gönül dostlarım. Ne kadar enteresan değil mi? Şimdi burada şöyle bir es vereceğim. Yine bir kamu spotu yapacağım. Hani patenti bana ait böyle bir derviş açılımımız var değil mi? Hani sor dervişe söylesin sana diyorum falan. Burada dervişin gelmesi ne kadar manidar değil mi arkadaşlar? Yani burada dilek ve niyetle de bağlantılı. Derviş zaten size diyor ki sen bu dileğin ve niyetinle ilgili yolunu göremiyorsun, yönünü göremiyorsun. Nasıl olur, ne, nasıl gerçekleşir, acaba olur mu? Hani bu dileğin ve niyetimle ilgili e, uzun zamandır hep böyle bir şeyler yapmak istedim ama istediğim gibi olmadı ki. Genelde ilişki bağlamında geldi şu anda bana dilekleriniz ve niyetleriniz ya da üçüncü kişi ya da kişilerin aradan çıkması ya da arada şehir ülke mesafesi varsa uzaklıkların kalkması ya da hainlik ve ihanete maruz kaldıysanız o ihanetle ilgili ya da sadakatsizlik ya da güvensizlikle ilgili sorunlarınız varsa bunlarla bağlantılı genel manada dilekler, niyetler tutulmuş. Yani şu an bana gösterilen dilek, niyetler bunlar. Ya da aşk hayatınızda kimse yoksa aşk ya da evlilik üzerine niyetler, dilekler tutulmuş. Bak Makbuş ablanızdan bir şey gizli kalmıyor, görüyorsunuz.
Şimdi böyle iştir, kariyerdir, şudur budur diyenler için valla çok fazla bir şey görmedim. Eğer kalbinden öyle geçirenler varsa da buradan bağlantılı kısımları kendinize göre alabilirsiniz. Bakın zaten şurada dua etme, dileme, isteme kartı geldi. Şurada cinsiyetini kapatabilirim. Çünkü beni izleyen takipçim kadın da olabilir, erkek de olabilir. Ama bak, ellerini açıp uzun zamandır dua ettiğin, dilediğin, istediğin bir şey. Ve bir de şurada da şu D harfinde ben duayla, dilekle bağlaştım, bağdaştırırım. Bakar mısınız? Bir dilek tut diyorum, D harfli bir kart geliyor. İşte her zaman söylediğim gibi Allah'ıma şükürler olsun, hamdü senalar olsun. İşte Makbuş abla ve enerjisi. Şimdi canım gönül dostlarım, şimdi gelelim burada sizinle ilgili ve e, dilek olarak konuşmayacağım. Şimdi burada bunu giz kartlarımızda zaten açıklayacağız. Şimdi burada e, öncelikle şunu söylemek istiyorum. E, şu izlediğiniz andan itibaren geçtiğimiz üçlü zamandan beri, bu üç gün, üç hafta, üç ay içi ya da üçüncü ay ya da üçlü bir tarihten beri, ayın üçü, on üçü, yirmi üçü olabilir. Yine bakın zamansız zaman olduğunu hatırlatmak istiyorum. Ee, yolunuzu, yönünüzü, önünüzü göremez olmuşsunuz. Ve yine üçlü bir zamandan beri de bir dargınlık, bir uzaklık, bir mesafe yaşadığınız, aklınızda ya da kalbinizde olan bir kişi var. Şimdi burada e, sadakatsizliği çok fazla yaşamışsınız. Çok hainlik ve ihanete maruz kalmışsınız. Yani illa ben hep bunu söylerim. İlla bir kadın bir erkek değildir. İhanet benim lügatımda. Biriyle bir yola çıkarsınız, sizi yarı yolda bırakır. Birine güvenir, sırrınızı, işte kendinizi anlatırsınız bir şeylerinizi ama gider o başkalarına anlatır, daha sizi üzecek, kızdıracak şeyler yaşatır. Bunlar da hainliktir. Ya da ihtiyacınız vardır, sizin en çok ihtiyacınız olduğu anda sizin yanınızda değildir de başka bir yerlerdedir. İşte ya benim lügatımda bunlar da hainliktir arkadaşlar. Şimdi burada sizin de e, aynı şekilde ya da benzer şekillerde hainlik ve ihanetlere maruz kaldığınızı ve artık e, sadakat aradığınızı ve sadakat istediğinizi söyler kartlarım. Şimdi dediğim gibi şehir ya da ülke mesafesi yaşıyor iseniz ya da bir uzaklaşmanız var ise niyet ettiğiniz ya da aklınızda ya da kalbinizde olan biriyle ilgili, bu kişiyle ilgili bir yakınlaşma gerçekleşecek. Burada bolluk, bereket, verim sizden yana. Sadece size karşı etrafınızda kin, öfke, nefret ya da düşmanlık besleyen, şimdi niyetiniz ve dileğinizle de bağlantılı olabilir burada. Hani o gerçekleşmesin, olmasın isteyen, kötü kalpli, haset, fesat, kötü, sinsi, ay Allah hepsinden uzak etsin. Böyle insanlara eğer maruz kaldıysanız bu tarz insanlardan da Allah'ın izniyle dokuzlu bir zaman içerisinde tamamen arınacağını, bunlardan kurtulacağınızı söyleyebilirim.
Çok güçleneceksiniz. Güçlü bir zaman sizi bekliyor. Niyet ettiğiniz kişiyle aranızda bir aşk, eğer e, bir kişiye niyet ettiyseniz e, gerçekten aşıklar kartı. Hep ben ne derim? Aşk geldi mi akan sular durur derim. Evet, bitmeyen bir aşk söz konusu. Sadece bu dileğiniz ve niyetiniz gerçekleşirken tedbirli ve dikkatli davranmanız gerekiyor. Çok paylaşmayın, çok anlatmayın. Çünkü paylaştığınız, anlattığınız zaman belki de olacak şeyiniz olmuyor. Belki de bu dileğiniz ve niyetinizle ilgili çok fazla eleştiri aldınız, çok kınayanlar oldu sizi. Ama ve lakin e, ikili bir zaman içerisinde özellikle bu konuyla ilgili, yani dileğiniz ve niyetinizle ilgili, çünkü dualar ve dilekler diliyorsunuz. E, bir şeylerin yavaş yavaş gerçekleşmeye başladığını, yavaş yavaş o taşların yerine oturmaya başladığını göreceksiniz. Ama en büyük ferahlığı, en büyük rahatlığı da dörtlü bir zamanda yaşayacaksınız. Yani dileğinizin ve niyetinizin gerçekleşeceği süreç ya da zaman dört arkadaşlar. Dört gün, dört hafta, dört ay içinde ya da dördüncü ay ya da ayın dördü, on dördü, yirmi dördü ya da içinde dört olan bir saat diliminde de evelallah dileğiniz ve niyetiniz gerçekleşecek. Şimdi duygusal birliktelik, bir duygusal birliktelik kapınızda. Evet, amacınıza bir adım daha yaklaşmışsınız. Eğer yeni bir aşk istiyorsanız ya da aklınızda kalbinizdeki kişiyle ilgili aşkınızı tazelemek istiyorsanız bununla ilgili de bir adım atılacak. Sadece senin sınavın dürüstlükten geçiriyor. Aşırı dürüstsün, aşırı doğrusun, çok zekisin ama biraz böyle azim ya da hırs yapmıyorsun bazı konularda. Burada e, azim ve hırs yapman gerekiyor ki, yani azimli ve hırslı olman gerekiyor ki yolun, yönün ve kapın açılacak canım gönül dostum. Ve aynı zamanda da bir o kadar da dürüst olduğun kadar da mütevazi ve alçak gönüllüsün. E, egona yenik düşmüyorsun genel manada. E, ve intikamla da hareket etmezsen, kin ya da öfkeyle de hareket et, et, etmezsen e, başarı ve güç seninle birlikte olacak. Evet, dileğinde ve niyetinde güneş isteyenler, güneş kartını bekleyenler, yani e, soğukluk ve ya da mesafe yaşayanlar tekrar bir sıcaklık yakınlaşma olacak. Ya da evliliğe giden yol kapısı sana açılacak. Ya da karanlık bir sürecin içerisindeysen aydınlık bir sürece doğru adım atacaksın. Özellikle belirsizliklerle boğuşanlar, belirsizlikler ortadan kalkıyor. Mutluluk ve başarı seninle. Arkadaşlar, bu kadar güzel iki kartın yan yana gelmesi, yani bundan daha iyi nasıl olabilir? Bakar mısınız şuna? Yani güneş ve aşıklar kartı ve bakın burada da geldi. İşte yine gözünüzün önünde Çekiyorum. Bakın farklı desteler ve gelen kartların aynı manasına bakar mısınız? Bakın aynı doğrultuda eş anlamlı gelen kartlar. İşte hep dediğim gibi kolektifimin ve tabii ki Makbuş ablanızın enerjisi birleşince böyle muazzam bir e, açılım, muazzam detaylar bizlerle oluyor. Kalbinin sesine kulak ver. Yakında bir birleşme gerçekleşecek. Engeller ortadan kalkacak ve aşkının zaferini kutlayacaksın. Evet, çok haksızlığa uğramışsın. Bak zaten burada da ihanet gelmişti. Haksızlığa uğramışsın. Evet, bir kaos ortamı yaşayabilirsin ama sonuçta kazanan sen olacaksın. Ya arkadaşlar şu an inanın tüylerim diken diken. Bakın sadece şuradaki yazıyı bir görün. Dileklerin kabul oldu diyor. Bakar mısınız? İşte buyurun. İşte buyurun, dileklerin kabul oldu diyor. Yani dileklerin kabul görecek, büyük bir başarı bekliyor seni ve kendine olan özgüveninde o dileğin gerçekleştiğinde daha da artacak. Evet, nazara çok gelmişsin. Tuttuğun dileğin ve niyetinle de ilgili göze ve nazara çok fazla geliyorsun. Biraz böyle ay arkadaşlar yok böyle bir şey. Gerçekten yok böyle bir şey. Yani hani kendi baktığına şok olan bir tarot okuyucusu durumundayım şu anda. Bakar mısınız? Yine dileğin gerçekleşmesi. Şöyle bak, net. Buyurun. Buyurun. Bak koruyucu bir kalkanın var. Bak. Bak. Dileğin gerçekleşiyor arkadaşım. Bakın yine farklı desteler, yine aynı mesajlar. Bu kadar olur. Gerçekten maşallah sübhanallah diyeyim. Böyle bir şey yok. Evet, enerjiniz artıyor. Yeniden güçleneceksiniz. Dileğinizin gerçekleşmesiyle ve aşk ve hayranlık dolu bir süreç sizi bekliyor ilişkinizle ilgili. Yeni bir umut, arzularınıza ve emellerinize e, yakınlık, özellikle de resmi evraklarla, belgelerle, iş hayatıyla ilgili de bir dilek niyet peşindeyseniz, bak onu da böyle kalbim temiz söyleyivermiştim. Ah, kapılar da açılıyor. Bak resmi evraklarla, resmi belgelerle, iş ya da kariyerle ilgili e, dilek ve niyetler olanlar için de e, aydınlık bir kapı açılıyor sizi ve ay ay arkadaşlar ya yok, yemin ediyorum. Ya bu videom, bu videonun kesinlikle yüz bin izlenmesi lazım ya. Ya paylaşın. Bak bu videoyu bütün sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşın. Böyle bir şey yok. Bakar mısınız ya? Bakın yahu, bakın bakın. Kutlama, evlilik, daha ne olsun. Ay maşallah sübhanallah diyorum ve devam ediyorum. Evet, burada bazı aldatmalara, hainliklere maruz kalmış olabilirsiniz.
Ve burada kalbinizin ve gönlünüzün sesini dinlemeniz gerekiyor. Ve en çok da burada çocuk ruhunuzu kaybetmeyin ve çocuklarla ilgili korktuğunuz ya da sıkıntı duyduğunuz bir şey varsa da bunları atlatacaksınız. Ve e, hayatınızda düşündüğünüz kişinin gerçekten sizin eş ruhunuz olduğunu, sadece burada bazı gurur ya da e, ego yaptığı durumlardan dolayı sıkıntı yaşadığınızı ve yine aynı şekilde şöyle bir mesaj verebilirim. Sizi gözetleyen, sizi gözlemleyen, sizi takip eden, e, sizi düşünen hala bir aklınızdaki kişi var. Evet, üçüncü kişi ya da kişiler ya da ya da bağımlılıkları da olabilir. Bunu da söylemiştim ki burada da zaten düşmanlıklarla geldi. Bunlardan da Allah'ın izniyle dilekleriniz gerçekleştiğinde kurtulacaksınız. Şimdi arkadaşlar, gizemli kartlar benim için çok kıymetli. Bu giz kartlarını ben çok seviyorum. Gerçekten muazzam mesajlar veriyor. Mesela ben kendim için de çok yaparım bunu. Mesela bugün hani bana nasıl bir sır vereceksiniz diye. Bu arada ben kendime mutlaka bakarım arkadaşlar. Hani bazıları ben kendime bakamıyorum işte, ama öyle bir şey yok. Ee, yapabilen her şeyi yapar. Ee, ben kendi adıma, kendi niyetime mesela kartlar ve gerçekten bana çok yol göstermiştir. Mesela çok güvendiğim insanlar oldu geçmişte tabii. E, dostluk ve arkadaşlık babında tabii de asla değillerdi de hani ben öyle zannediyordum. Ondan sonra sorardım. Gerçekten onlardan hainlik, ihanet, kötülük, kıskançlık, hasetlik, fesatlık bunları göreceğime dair hep bana mesajlar gelirdi ama hep kabul etmek istemezdim. İşte o e, saf yengeç ve alık balık birleşiminden doğan e, iyi niyetle. Ama gerçekten muazzam mesajlar veriyor. Şimdi bakın, bu yüzden dolayı da şu giz kartları çok önemli dilekleriniz ve niyetleriniz için. Bak ilk mesaj diyor ki bak, gizledi yüzünü senden bazı şeyler diyor ve otuz üç gizemini veriyor. Bak otuz üç. Şimdi burada otuz üç gizemi, mesela bir dua mı istiyorsun, bir dilek mi diliyorsun, otuz üç kere tekrar et. Ne bileyim işte e, örnek veriyorum, ya Fettah çekiyorsun, ya Fettah'ı otuz üç kere çek, ya Vedud çekiyorsun, otuz üç kere çek. Dilek ve niyet ya da kendi dilinde dininde bir ritüel yapıyorsun, otuz üç kere yap. Şimdi burada bir otuz üçün, çünkü bak diyor ki otuz üçün gizeminde bir şeyler saklı, yıldızlardan geldi o sana yol göstermeye diyor. Şimdi bir otuz üç gizemini verdi sana bak. Sana buradan ipuçları veriyor. Şimdi bak, ilmek ilmek işledin diyor emeklerine. Yani sabırla bekledin, sabrettin ve diyor sabrettiğin her şeyin diyor bolluğuna diyor kavuşma vaktin geliyor diyor. Bak bu da önemli bir mesaj. Bakalım diğeri ne diyor? Ha.
Hala uykuda olduğun bir şeyler var diyor. Bak uyan diyor sana. Uyanma vakti diyor. Ruhunu da uyandırman lazım. Yani şimdi bazı şeyleri görmezden geliyor olabilirsin ya da bakıyorsun görmüyorsun. Şimdi ruhunu bir uyandır diyor. Bir kendine gel diyor. Yani böyle kendini kaybetmiş gibi oradan oraya savrulma diyor. Bir kendine gel diyor. Aa, arkadaşlar böyle bir şey yok. Aşkı sordun diyor sana. Bak. Dilek ve niyette diyor ki aşkı sordun. Mutluluk için çaldın benim kapımı diyor. Evet, sana güzellikler gelecek, bir bahar vakti diyor ve yaşam çiçeği açacak göğsünde. Hadi bakalım bir bahar mevsimine bir bakalım ne olacakmış. Baharı veriyor. Abo arkadaşlar ya, ben bilmiyorum, bu gece çok tuhaf ve çok garip bir enerji var. Ay ben de çok etkilendim. İnanın gözlerim doldu şu anda. Ee, ve bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, ben hep e, videolarımda açılım yapmadan önce eğer beni de ilgilendiren bir şey varsa ben kendime de niyet ederim. Ee, ben de sonuçta sizin gibi kolektifim yani. Ay inanılır gibi değil yani. Gerçekten şu an ben kendi sorduğum sorulara cevap alıyorum. Gerçekten e, gözlerim doldu şu anda. Şu son mesaj böyle bir şey olamaz dedirtiyor bana. Gerçekten olamaz. E, son birkaç gündür gördüğüm rüyalar çok enteresandı zaten. Ve e, genelde de rüyalarım hep kolektife e, yöneliktir benim. Ay çok ilginç. Kadim bir ruhtur rüyana giren, dinle onu ve içindeki kıskançlıktan kurtul geldi. Yani burada sana gizemli mesajlar bunlar. Yani dileğin ve niyetin olması için bunları da diyor bir törpüle bakalım diyor. Rüyalarına da dikkat et diyor, tamam mı? Anlaştık mı? İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Her birinizin tuttuğu dileklerin ve niyetin tez vakitte Allah'ın izniyle evelallah kabul olmasına niyet ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.